Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lokma yapacağız. Normalde sıkma diye geçer. Kastamonu yöremize ait çok güzel de yaparken de göreceksiniz. Çok lezzetli olacak. Sizler de deneyin, çok beğeneceksiniz. Bir kaşık mayamız var, kuru mayamız. Onun için ılık suyumuzu koyalım, kabarsın. Bir çorba kaşığı sirkemiz, bir çorba kaşığı tuz, bir bardak su. Tuzumu da ekledim. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Mayamı da üstüne koyuyorum. Malzemeler biraz karışsın. Yavaş yavaş su ilave ederek karıştırıyorum hamuru. Lokma hamurunun kıvamı çok cıvık olacak. Çok güzel yoğrulması lazım. Mayalanırken de zaten 20-25 dakika kadar falan dinlenecek kabarması için. Evet, güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Çok cıvık bir hamur elde edeceğiz. Sizler de deneyin, çok beğeneceksiniz. Yerken şekere banarak da yiyebilirsiniz. Ayrı bir lezzet katıyor. Çıtır çıtır bir lokma tarifi sunacağım bugün sizlere inşallah. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Cıvıklığı bu şekil arkadaşlar, gösteriyoruz. Mayası geldiği zaman böyle sıktığımız zaman sıkmalar böyle puf puf çıkması lazım. O yüzden cıvık olması lazım. Onun için çok güzel bir şekilde yoğuracağım arkadaşlar. Yoğurma işlemi çok önemli. Sizlere elimden geldiğince güzel yaptığım tariflerimi sunmaya çalışıyorum. Size layık olabiliyorsam ne mutlu bana. Instagram'da da sayfam var arkadaşlar. Hatice abla 37. İsterseniz oradan da takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorum da atabilirsiniz. Ben Kastamonuluyum arkadaşlar. Her yöreden fark etmez. Herkesi bekliyorum sayfama.
Kastamonu hemşehrilerimi de bekliyorum. Size güzel sunumlar yapabiliyorsam ne mutlu bana. Bu işi ben severek yapıyorum. Bir işi zaten severek, isteyerek yapmanız lazım. Öyle yaptığınız zaman zaten ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Emeksiz yemek yok. <laughs> Emek veriyoruz. Daha sonra lezzetli bir şekilde yiyoruz. Hamurumun kıvamı olmaya başladı. Suyumuz da ılık olacak, sütümüz de ılık olacak arkadaşlar. Soğuk koyduğumuz zaman mayamızı geciktirir. Mayanız daha çabuk gelir. Hamurumu yoğurdum. Üstünü streçle kapatacağım. 20-25 dakika kadar kabarması için bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra yapma işlemine geçerken orada buluşuruz inşallah. Evet arkadaşlar, hamurumuz güzel bir şekilde mayalandı. Böyle göz göz olacak mayalandığı zaman. Ben bir kere karıştırdım, tekrar kabardı. Ocağımızın başına getirip bir çay bardağı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Kaşığımızı yağlamak için, lokmalarımızı alırken kaşığa yapışmaması ve de güzel dökebilmemiz için. 5 bardak zeytinyağı koydum. Geniş bir kap seçerseniz lokmaları döktüğümüz zaman birbirine yapışmadan çok güzel bir şekilde kızarır. Benim yağım şu anda kızdı. Ben yapma aşamasına geçiyorum. Buyurun hep beraber başlayalım. Bu şekilde sıkıyoruz. Böyle süzgeçli şey kullanırsanız hem daha güzel karıştırır alırken de. Yalnız o da ocağınızın altını kısın. Çok kızgın olduğu için hemen yanabilir içini çekmeden. Yağımıza arada kaşığımıza batıralım dökerken kaşığımıza yapışmasın lokmalarımız. Birçok adı var. Lokma, cırık tatlısı, sıkma. Biz tatlı olarak yapmıyoruz. Çayın yanında misafirleriniz geldiği zaman, bugün benim misafirlerim var, onlara ikram edeceğim inşallah. Tatlı seviyorsanız servis yaparken şekere banarak da yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor sıcakken.
<laughs> Yenge.
Anam nazarımız değdi. Değil mi?
Ha, yenge birleşti, kocaman oldu.
Olsun.
Aa, çok.
Küçük küçük de atıyorum ama. Bu iş iki kişiyle yaparsanız daha güzel oluyor. Misafir gelen görümcem, Allah razı olsun, o kızarmasıyla ilgileniyor. Ben de dökme işlemini yapıyorum. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Tamam aşkım, yavaş yavaş çevir.
Tamam. Ha, bir arada şöyle şöyle.
Yok yok, ha, o şey her yeri bir eşit şeyde kızarsın diye, anladın mı?
Hmm.
Çevirmek o. Tamam. Sıkmamıza başlamadan önce yağımızı güzel kızdırıyoruz. Altını kısıp kızartma işlemini öyle yapıyoruz. Çünkü çok açık olduğu zaman yanabiliyor.
Var daha. Şimdi bunların kim yiyecek?
Olsun, yiyeceğiz, hepsi bitecek abi. Bitti zaten aşkım. Yiyoruz kız.
Lokmalarımız çok güzel.
Bizim
Lokmalarımız çok güzel, harika. Afiyetle yiyebilirsiniz.
Arkadaşlar zor bir işlemi yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.